O çiçeklere bak.
Benimle konuşur musun?
Konuşuyor tabii ki. Ama önce baba değil. Ama önce adamı izlemek gerekiyor.
Ben seni çok özledim biliyor musun?
Hı hı.
Beraber konuşalım mı?
Konuşuyor beraber ama ama güzel. Adamı izlemek. Oh, o duyuyordu. O adamıydı. Gördün.
Ne yapıyorsun sen Kuzeyciğim, bana bak.
Bir gördüm.
Ben seninle konuşmak istiyorum.
Konuşmak mı istiyorsun?
Evet.
Bak şuna bak şuna bak.
Bana bakar mısın Kuzey?
Bak şuna bak şuna bak. Çok güçlü.
Çok mu güçlü?
Çok güçlü.
Ama sen onlara bakma, onlar kötüler ya. Yüzleri kirlenmiş onların hep.
Ay çok kötü oy.
Hep çamur olmuş yüzleri ya.
Yüzü çok.
Ay kirlenmiş. Kuzeyciğim bana bak ya, onlara bakma ya.
Ya bir saniye. Bir saniye bir saniye bak.
Heh.
Ağzı da büyüdü.
Bana bakar mısın? Bana bakar mısın?
Ya bir saniye bir saniye. Dur bir saniye.
Ama bir duramam ben. Bana bir bak, bir bak, bir bak bana. Ben seni çok özlüyorum. Ben seninle konuşmak istiyorum.
Konuşmak istiyorsun.
Çok konuşmak istiyorum ben seninle.
Ama ama arabayı izlemem gerekiyor.
Ama oraya bakma. Ama oraya bakma.
Arabayı izlemem gerekiyor baba.
Niçin izlemen gerekiyor? O adamlar kötü adam. Baksana. Yüzleri kirli. Ay saçları uzamış. Çok kirli pisli.
Şuna bak. Baba, baba ya çok uçmuş.
Ay. Evet. Gel buraya bir bana bak. Bir bana bak. Seninle ben konuşmak istiyorum. Bana bakar mısın?
Papa parka gidelim mi?
Gidelim ama yağmur yağıyor.
Ama yağmur mu yağıyor?
Evet.
Ama yağ gideceğiz parka.
Evet.
Pa parka yağ gideceğiz. Şöyle bir dakika, şöyle bir dakika, dur bir dakika.
Tamam olur.
Adamı izleyeyim böyle şöyle parka.
Sen adamları izleme ya. Onlar kötü adamlar.
Ya bir saniye. Çok çok kötü yer değil. O adamı seviyoruz ve biz papa.
Seviyor musun sen o adamları?
O adamı seviyorum ama çok kötü yer.
Onlar çok kötüler. Baksana hep yüzleri kirlenmiş onların. Hiç yıkamamışlar ya.
Eli yüzü yıkamamışlar.
Evet onlar kötü ya.
O da kötü ya.
Başka açalım mı?
Başka.
Hadi hapşu açalım.
Hapşıra, hapşıra. Adamı izleyeceğim.
Bu adamları izlemeyelim ya.
Adamı izleyeyim ama çok çok güzel yer bunlar papa.
Ama hiç güzel değil bunlar. Ben sevmedim bunları.
Ya bir saniye, bir saniye. Dur, dur, bir dakika. Bir, bir saniye, bir saniye. Ağzına tane vurayım. He.
Ne yaparsın?
Ya bir saniye, bir saniye, dur. Bir saniye.
İki saniye, iki saniye. Ben sırtına bineceğim şimdi senin.
<laughs>
Yapıyor papa.
Sırtına biniyorum.
Bilme.
Bana bakar mısın? Ben seninle konuşmak istiyorum ama.
Konuşmak mı istiyorsun?
Evet.
Parka gideyim mi papa?
Parka gideriz ama güneş gelince gideriz. Şimdi çok soğukmuş.
Güneş gitti ama. Ay. Ay. Ay ay. Ay yok evinde. Ama ama kaya evinde.
Evet.
Ama sen evdesin.
Evet.
Ama eşeğin kardeşisin. Sen eşeğin annesi.
Evet.